Herkese merhaba, Tekken'e giriş rehberi serimize hoş geldiniz. Bu videoda Crush ve Evade kavramlarını anlatacağım. Tekken'de eğilirken veya yerde yatarken high saldırılarından etkilenmezsiniz. Benzer mantıkla da zıplarken low saldırılarından etkilenmezsiniz. Bazı saldırıları yaparken de animasyon içerisinde eğiliyormuş ya da zıplıyormuş gibi low veya high saldırılarına bağışıklık kazanırsınız. Bu gibi saldırı ya da stance durumlarında high ya da low saldırılarını savuşturma mekaniğine crush diyoruz. Animasyonda high saldırıları savuşturmaya high crush, low saldırıları savuşturmaya da low crush diyoruz. Eğilmek bir karedir. Yani herhangi bir low saldırısını bloklamanın ya da high saldırısının altından geçmenin en hızlı yolu budur. High crush veya low crush hareketlerin bu savuşturma durumlarına geçmesi biraz daha yavaştır. High crush saldırılara generic low saldırıları, dik jab'ler ve genelde karakterinizin eğilerek yaptığı saldırılar örnek verilebilir. Low crush saldırılara da hop kickler, çok tavsiye etmesem de zıplayarak havada yaptığınız saldırılar, karakterinizin animasyonda zıpladığı saldırılar örnek verilebilir. Bu saldırılar sırasında havada basit bir jab saldırısı ile bölünseniz bile float durumuna geçersiniz ve rakip sizi combo ile cezalandırabilir. Bu float durumundan normal launcher'la uçurulmuş kadar hasar yemeseniz de durumun farkında olmanıza yarar var. Bu crush mekaniği karakterin animasyondaki hareketinden dolayı hitbox'ının değişmesiyle hareketleri savuşturmasından farklıdır. Bu şekilde karakterin animasyon hareketleriyle saldırı savuşturmasına evade diyoruz. Bazı saldırıların evade özelliği çok yüksektir. Mesela Paul'un DF2 hareketi gibi. Bu gibi durumlar crush değildir. Hitbox'larına değdiği sürece saldırı yerler. Bunları high veya low crush mekaniğiyle karıştırın.